Dediğim gibi iki rekatlık bu tövbe namazını bu akşam kılmayı unutmayalım. Allah-u Teala makbul buyursun. Gecemiz mübarek olsun.
Settar Allah, hu hu Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet sevgili dostlar, bu videomuzun konusu Receb-i Şerif ayının ilk üç gün orucu ve yarın ilk üç günün son günü olacak. Yani üçüncü güne gireceğiz bu akşam itibariyle. Bu gece mutlaka ama mutlaka sahura kalkın. Birinci ve ikinci günü tutamayanlar üçüncü gününü mutlaka tutsunlar arkadaşlar. Bir de bu gece iki rekat tövbe namazı kılın. Teheccüd vaktinde olabilir, yatsıdan sonra da olabilir. İstediğiniz sureleri okuyabilirsiniz Fatiha'dan sonra. Şimdi bu gece sahura kalkacağız dedik. Ee, ilk üç günüyle alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir hadisi var. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep'in ilk gününün orucu üç senenin yani günahlarının kefaretidir. İkinci günün orucu iki senenin kefareti, üçüncü gününki ise bir senenin kefaretidir. <clears throat> Yani geçmiş geriye dönük bir senelik günaha kefaret sayılabilecek olan bir fazilete sahip yarın tutulacak olan bu oruç. Efendimiz devam ediyor, tabi bitmedi. Sonra her gün bir aydır. Yani Recep'in her günü, üç gününden sonraki diğer günler her biri bir ay mesabesindedir. Yani bir aylık günahlara kefarettir ve artık İzzetü ikramı Yüce Rabbimize kalmış. Artık ne kadar sevap yazılır, işte ne kadar güzellikler verilir. Bu sır Yüce Rabbimiz katında. Efendimiz sadece burada günahlara kefaret olarak ifade buyurmuşlar. Saleme İbni Kays radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Recep'in ilk günü oruç tutan kimseden günahları gökle yer arası kadar uzaklaşır. Evet, ilk günü sadece ilk günü bile tutsa insan, diğer iki gün tutmasa, bir rivayete göre yani o gün oruç tutan kimse günahları yer ile gök arası kadar uzaklaşır. Böyle bir mükafat var. Üç gününün tamamını tutan, ilk üç günü fulleyen Allah'ın izniyle inşallah çok büyük ikramlara sahip olur. İlk iki günü tutamadınız. Ya ben nasıl olsa iki gün tutmadım ya, üçüncü günde tutmaya gerek yok artık diye de düşünmeyin. Bakın üçüncü gününde de tam bir yıllık geriye dönük bir kefaret var. Böyle bir sır var, böyle bir müjde var arkadaşlar. İnşallah bu müjdeleri kaçırmayalım. Bu fırsatları ganimet bilelim. Bunlar büyük ganimettir Yüce Rabbimiz tarafından.
Recep ayının faziletli amelleri, zikirler, salavatlar yine kanalımızda devam edecek arkadaşlar, paylaşımlar. Ee, yarın için güzel bir salavat videosu gelecek. Yarın üçüncü günü Salavat-ı Fatih, Salavat-ı Melevan ve Salavat-ı Tıbbil Kulubi salavat-ı şeriflerini seslendireceğim inşallah yarınki videomuzda. Muhtemelen bu gece e, saatlerinde on bir on iki civarında yayınlarım yine. Yarın o videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şüphesiz ki Recep ayı, Receb-i Şerif Allahü Teala'nın kendisinde sevapları katladığı, kat kat artırdığı, tövbe edenlerden günahları sildiği ve duaların kendisinde kabul edildiği, sıkıntıların kendisinden açıldığı büyük bir aydır. Yani Recep ayı böyle muazzam bir ay. Çünkü Yüce Rabbimiz kendisine tahsis buyurmuş Recep ayını. Ve bu ay ikramlar ardına kadar açık. Önümüzde Regaib Kandili de var. Perşembe akşamı inşallah Regaib Kandilini idrak edeceğiz arkadaşlar. Regaib gecesi de Leyletül, Leyletür Regaib veya Regaib gecesi, arzular gecesi anlamına gelmektedir. Arapça bir ibaret olan Regaib, Recep ayındaki ilk perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecedir. Müslümanların inancına göre bu gece melekler beşeri toplumlara ilahi rahmeti ulaştırmak için yeryüzüne inerler. Bakın, melekler, artık meleklerin bulunduğu o gök alemleri neresidir? Yüce Rabbimiz bilir onu. Ta oralardan yeryüzündeki ibadet ehli insanlara ilahi rahmetleri ulaştırmak için böyle oluk oluk inerler Regaib Kandili'nde. Regaib gecesi İslam dünyasında ibadet ve dualarla geçirilmekte genellikle. Allah-u Teala'dan hepimizin ibadetlerini kabul etmesini diliyor ve bütün kardeşlerimizin de bu mübarek ayı dolu dolu geçirmesini isteriz. Şimdi arkadaşlar, önümüzde malum yeni yıla giriş var. iki bin yirmi altıya gireceğiz. Yılbaşı var yani. Şimdi yılbaşı öncesinde Regaib Kandili var. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz. yirmi beş Aralık Perşembe günü, yani Cuma gecesi Regaib gecesini inşallah idrak edeceğiz. Mutlaka o geceye özel videomuzda gelecek arkadaşlar. Mutlaka abone olmayan arkadaşlarımız varsa aramızda kanalımıza abone olsunlar. Regaib gecesiyle alakalı güzel videolar gelecek inşallah. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca çalışmalarımıza destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa videonun hemen altında bulunan teşekkürler butonundan istediğiniz miktarı seçerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Katkı sağlayabilirsiniz. Allah-u Teala makbul buyursun. Gecemiz mübarek olsun. Dediğim gibi iki rekatlık bu tövbe namazını bu akşam kılmayı unutmayalım. Ee, yine bu gece sahura kalkıp hem sahurun feyzinden istifade etmeyi hem de yarını inşallah oruçlu geçirmeyi de unutmayın. Yüce Rabbim şimdiden makbul buyursun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.